Herkese selamlar. Resident Evil serisinin en büyük oyunu olduğu söylenen Resident Evil dokuz hakkında güvenilir kaynaklardan çok önemli sızıntılar yapıldı ve bu videoda ortaya çıkan detayları sizlere anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Resident Evil dokuzun en merak edilen sorusu ana karakterin kim olacağıydı. Çoğu sızıntı kaynağı ana karakterin Chris olacağını söylüyordu ancak yeni sızıntılara göre ana karakter Resident Evil iki ve dörtteki Leon Kennedy ve Resident Evil üçte gördüğümüz Jill Valentine olacağı yönünde. Yani Resident Evil dokuzda iki ana karakter görebiliriz. Ben ana karakterlerden birinin Resident Evil Village'de gördüğümüz Chris ya da Resident Evil üçte oynadığımız Jill Valentine olmasını bekliyordum ve birinde haklı çıkmış olabilirim. Devam etmeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir diğer sızıntı ise Resident Evil dokuzda Jill'in rolü Resident Evil beşteki Shiva'nınkine benzer olacağı yönünde. Yani Leon ile oynarken yardıma ihtiyacımız olduğunda Jill'e geçerek oynayabileceğimiz bir sistemi Resident Evil dokuzda görebiliriz. Öte yandan Resident Evil dokuzun açık dünya olacağı sızıntıları hala devam ediyor. Bu söylentileri bir videomda yer vermiştim. Söylentilere göre Resident Evil dokuz tamamen açık bir dünyaya sahip olmayacak ama açık dünya öğeleri içereceği söyleniyor. Yani sızıntıya göre Resident Evil dört gibi bir dünya sahip olabilir. Ayrıca diğer sızıntılara göre oyun ilk başlarda co-op yani başka bir oyuncu ile oynanabilir şekilde tasarlanıyordu. Ama tek oyuncu bir deneyime de sahip olacakmış. Ancak bunun diğer Resident Evil oyunlarından farklı olacağı söyleniyor. Bence bu iyi olabilir çünkü oyun korku yerine sadece aksiyon odaklı olurdu ve fazla bir tat alamazdık ama Resident Evil dokuzda co-op biraz değişik olacak. Bununla birlikte Resident Evil dokuzda daha agresif ve hızlı düşmanlar olacak. Bu da oyunun korku deneyimini artıracak diye düşünüyorum. Buna ek olarak olası tek oyunculu deneyime odaklanmalarına rağmen Jill'in dahil edilmesiyle birlikte Resident Evil beşteki gibi potansiyel yardımcı karakterler şu şekilde olacak. Leon ve Ada böyle olmasa saçma oldu zaten. Diğeri ise Jill ve Resident Evil Revelation ikideki ana karakterlerden biri olan Barry olacakmış. Bir de Village'deki Blue Umbrella veya B S A yani Biyoterörizm Güvenlik Değerlendirme İttifakı'nın yarım kalan hikayesine odaklanması pek olası olmayacak. Son olarak Resident Evil Village'deki gibi isteğe bağlı olan üçüncü veya birinci şahıs bakış açısı arasındaki geçiş yapabileceğimiz söyleniyor. Bu güzel olabilir çünkü Resident Evil Village'i çoğu oyuncu üçüncü şahıs bakış açısı yok diye oynamıyordu ya da zorluk çekiyordu. Bunu öğrenen Capcom isteğe bağlı olarak üçüncü şahıs bakış açısı ekledi ve bu sorunu çözdü. Hatta ben midem bulanıyor diye oyunu almamıştım ama bu özellik geldiğinde oyunu aldım ve keyifle oynayabildim. O yüzden bunu eklemelerine çoğu oyuncu sevinmiştir diye düşünüyorum.
Evet, Resident Evil dokuzda Chris olsaydı daha iyi olurdu ama Leon ve Jill de idare ediyor. Yani beklentilerimi karşılayabilecek bir oyun olabilir bu oyun. Ve Resident Evil dokuz hakkında çok sızıntı yapıldı ama oyundan resmi bir görüntü paylaşılmadı. Ve bu söylentiler de tamamen gerçek olmayabilir. O yüzden resmi bir açıklama yapılmasını beklemeliyiz. Bu videoda Resident Evil dokuz hakkında ortaya çıkan detayları sizlere aktarmaya çalıştım. Ve Resident Evil dokuz hakkında daha fazla bilgi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sıradaki içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.